Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır, pratik ve lezzetli bir paçanga böreği yapacağız. Sos olmadan, herhangi bir zahmet olmadan oldukça lezzetli bir börek kendisi. Bunun için hemen malzemelerimi sayıyorum. Öncelikle doğramış olduğum beş altı adet çarliston biberim var. Onları küçük bir tavaya alacağım. Biraz yağda soteleyeceğim. Birazcık erimesi adına. Çünkü içinde diri kalır. Çok hafif kızartacağız. Ardından sucuğumu doğruyorum. Yarım sucuk kullandım. Küp küp doğruyorum. Sucuğu diriden koyacağım. Ben daha önce pastırma kullanıyordum ama pastırma sevmeyen, e, olabilir ailenizde ya da misafirlerinizde. Daha tuzlu bir lezzet, daha az pişen bir lezzet. O yüzden sucuk kullandım bu sefer ve daha çok beğendim. Soyulmuş bir tane domatesimi küp küp doğruyorum. Domates sulandırmaması adına çok az kullanıyoruz. O yüzden bir tane yetti. Ben dört kişilik yaptım. Ardından biberlerimi çok az yağda şöyle bir soteleyeceğim. Yumuşatacağım, indireceğim hemen. Bir taraftan da kaşarımı rendeledim biberler olurken. Biberim, kaşarım, sucuk ve domatesim hazır. Hazır aldığım yufka ile yapıyorum. Yufkamı yarım daire şeklinde katladım. Üçgenler kesiyorum. İki kat yaptım. Sonra tek kat yaptım. Tek kat daha çıtır oluyor. Önce sucuk, ardından biber, ardından çok az domates ve bolca kaşar peyniri koyuyorum. Genişçe yanlarından katlayıp geniş geniş şöyle ata ata katlıyorum. Hani ince olmayacak. İçindeki malzeme de bol olacak. Daha sonra uçlarını ıslatıp kızartacağım. Böreğimin pişmiş hali, görüntüsü bu şekilde. Kıyır kıyır çıtır çıtır bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Sabah kahvaltılarına, beş çaylarına, misafir sunumlarınıza ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen içini göstermek istiyorum sizlere. Çıtırtıyı duymanızı isterdim. Şu şekilde sıcak, sıcakken tüketmenizi tavsiye ederim. Kaşarı uzuyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.